Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yine gece 3'te sizin istediğiniz bir mobil oyun oynayacağım arkadaşlar. Sesim için kusura bakmayın, hala hastayım. Her neyse, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gece 3'te nefes alamıyorum, Battle Disc diye bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunu yorumlarda gördüm, siz çekmemi istemişsiniz. Ben de bugün sizlerle birlikte Battle Disc oyununu oynayacağım. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok böyle video istiyorsanız mutlaka ama mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hala aranızda kanalıma abone olmayanlar varsa şu anda aşağıdan kanalıma abone olurlarsa çok sevinirim. Şurada i butonunda bir önceki videom çıktı arkadaşlar. Bu video bittikten sonra eğer o videoyu da izlemediyseniz bu video bittikten sonra dediğim gibi tıklayarak gidebilirsiniz. İzlemediyseniz izlemeyi unutmayın. O dünkü videoma gelen en iyi 5 yorumu şu anda ekrana veriyorum ben. Yorumlarınız burada. Bir sonraki videomda da bu videomda olduğu gibi 5 yorum kullanacağım arkadaşlar. O yüzden bu videonun altına yorumlar atmayı unutmayın ve bir sonraki videomda izlemeyi unutmayın. Bu videoda beğendiğim 5 kişinin yorumunu bir sonraki videomda kullanacağım. Videoyu kaçırmamak için de kanalıma abone olduktan sonra o çanı açarsan çok sevinirim. Şurada da Instagram hesabım çıktı. Takip ederseniz çok sevinirim. Gelen DM'lere Instagram'dan cevap veriyorum. Size de cevap vermemi isterseniz önce takip edin arkadaşlar, sonra da DM atın. Şu anda Battle Disc oyununa giriyorum arkadaşlar ve eğer ekran kaydında da bir sıkıntı olmazsa siz şu anda görüyorsunuz ekran kaydını. Ekran kaydı şu anda geldi. Bakalım Battle Disc oyunu nasıl bir oyunmuş arkadaşlar. Ben de ilk kez oynayacağım. Siz sadece yorumlarda istemişsiniz diye çekiyorum şu anda. Ve istediğiniz videolar varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi elimden geldiğince hızlı bir şekilde çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Böyle alıp bırakıyoruz mu? Ha. Şöyle alacağız, bırakacağız. Oha, herifin bir şeyi kırıldı. Onam. Onam, Thor oldum, Thor. Ana yendim. Demek ki oyundaki amacımız karşıdaki rakibin camlarını kırmak. Ve oha bak Thor oldum. Bu Thor mantığı neymiş arkadaşlar, ben onu bilmiyorum. Her neyse, aranızda bu oyunu oynayan mutlaka vardır veya gören vardır. Aranızda oynayanlar varsa oyun nasıl bir şey olduğunu anlatıp hani oynadığını söylerse çok sevinirim. Bakalım kimler oynuyormuş bu oyunu. Bu oyunu kaç kişi oynuyormuş, yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Final stage. Vur bakayım. Üf, ikisini de aynı anda kırdım. Pat. Onu da kırdım. Oğlum ben bayağı profesyonelim bu oyunda ya. <laughs> Aa, Lucky Box. Aç. Ama reklam izletecek. İstemiyorum. Şimdi şuradan atsam tamam mı? Allah, kendimkini de kırıyordum. Tamam. Şöyle bam. Hayır. Hop. Tamam. Altındaki sarı... Lan sen kimi yıkıyorsun? Altımdaki sarı bir bar var arkadaşlar. Karakterimin altında. Bunlar niye iki kişi ya? Ben tek başımayım. Bir de benim iki tane şeyim var. Onların dört tane var. Ulan gene de yeneceğim lan sizi. Bam bam. Bam. Buş. Altındaki o sarı bar dolunca Thor'a dönüşüyorum arkadaşlar. Thor'un çekici geliyor elime. Onunla birlikte şey yapıyorum bak. Çat.
Bir daha. Pat. Lan dur, adamın üstüne attım direkt. Thor şeyi yok oldu. Tamam yani. Hadi bizim mavi karakterimize bir isim bulalım arkadaşlar. Bir düşünelim. Fako. Fako olabilir. Fako. Fako. Fako ile şimdi Winter Arenası'na geldik Fako. Winter Arenası'ndayız Fako. Fako hiç sen daha önce Winter'da yaşadın mı Fako? Bu da şey bu arada. Top mavi ya. Mavi oluyor ya mesela ben atınca. Duvardan sekip geri mavi olarak dönerse, döndükten sonra kendi şeyime çarparsa, buradaki kendi bloklarıma çarparsa kırılmıyor. Bakın az önce çarptı, kırılmadı. Çünkü niye maviydi? Şu an siyah kırılabilir. Ama ben tuttum. Ben profesyonel. Aa, Thor oldum. At şuraya. Ohoho! Yalnız müthiş combo aldım. Fako formunda ya. Fako güzel oynuyor. Fako mu güzel oynuyor, ben mi güzel oynuyorum? Yorumlara yazın. Arkadaşlar daha çok mobil oyun istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı ve özellikle videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğenmenize göre daha fazla mobil oyun gelecektir arkadaşlar. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın. Thor oldum. Kır Thor, dur. Dur, almayacağım. Şeyi almayacağım. Alırsam bitiyor. Lan yanlışlıkla aldım ya. Bir daha şuradan. Öf. Yalnız heriflerin bir sürü şeyi var ve iki kişiler, ben tek başımayım. Üf. Yalnız gene ikisini de kırdı. Kombolayınca çok hoşuma gidiyor ya. Bak gene komboladı, gördünüz mü? İkisi de aynı anda kırıldı. Hop tut. Hop tut. Thor oldum. Bam. Oğlum Thor olmak çok güzel ya. Bu arada benim Marvel'da falan en sevdiğim karakter Thor'dur. Onu bilmiyorsanız söyleyeyim yani. Niye söyledim bilmiyorum. Thor adamdır. Fakucum. Fako. Yık Fako. Sarıyı yık Fako. Thor'a dönüşmek istiyorum ben artık. Thor olmak istiyorum. Oldum. Thor oldum. Bombayı patlat. Hop görüşürüz. <laughs> Yeah. Allah. Çekilin lan. Kediler. Kediler var burada. Woo. Pis kediler. Bak Fako bak. Bak Thor oldum, uzaklaşın. Uzaklaşın, Thor oldum. Uyarıyorum bak. Tamam görüşürüz o zaman. Bir dakika. Yapamadım. <laughs> İstediğim olmadı. Ben böyle hayal etmemiştim. Thor olunca böyle hepsinin içinden geçmeyi planlamıştım ben. Thor sadece bir engele çarpıp geri dönüyormuş. Ben hepsinin içinden geçer diye planlıyordum ya. Tekrar Thor oldum. Vah. Oh. Oh. Üf, tam aralarından gönderdim yalnız, böyle yılan gibi, böyle yılan. Ya bu Lucky Box'ları hiç açtırmıyor ki oyun bana. Niye geliyor ki o zaman? İlla reklam izlettirecek. İzlemeyeceğim arkadaş. Lucky Box açmak istemiyorum ben. Lan şerefsizler. Konuşuyordum. Niye vuruyor? Lan! Oo, bu oyun zor. Bu sefer zor. Bu tur zor. Şaka yaptım be. Üf, hepsini ipe dizdim. <laughs> Çok güzeldi. Fako. Ona. Herifin şeyinde blok var lan.
Fark eder mi? Herifin önünde sütun olması, şey olması fark eder mi? Fark etmez. Adamın blok olması affetmez, belki Allah affetmez. Ya. <laughs> Vallahi şu an konuşurken yemin ediyorum acı çekiyorum. Acı çekiyorum, nefes alamıyorum zaten. Tamam mı? Oğlum. Herif bomba patlattı lan. At artık şunu bana. Oh. Görüşürüz. Acı çekiyorum konuşurken. Zaten sesim çok kötü. Umarım videoda çok sıkıntı çıkarmaz ya. <laughs> Sesim iğrenç şu anda, farkındayım arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın. Hastayım. Herifler ikisini de kırdı aynı anda. Çekilin be. Kendi sütunundan sektirme. Çekilin lan. Puçak. Puçak. Tuttu lan. Oğlum bunların hep takım arkadaşı var. Benim kimsem yok ya. Yalnız dur, sonuncusu riske atmamam lazım. İkisini de aynı anda yıkıp bir de bloklarını kırdım. Güzel oyunmuş ya, ben bunu sevdim. 6 bomba. 6 bomba vurmamız lazım. Güzel oyunmuş ya, ben bunu sevdim arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Oyun güzel mi değil mi? Yalnız ben Thor olup buraya bir şey atarsam yemin ediyorum yıkarım burayı bak. Ama Thor bir tane de sekiyor değil mi ya? Neyse sizi öldüreyim bari. Tamam at. At lan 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 oğlum ne yeteneksiz adamım ya. Herifler yok, ben kendi başıma kaybediyorum ya. Hitte 6 bomba diyordu şimdi ben bunun... Lan, oha oha oha. Herifler vurgun yaptı, çekil lan. Herifler bir attı vurgun yaptı ya. Yarım saattir hiçbir şey kıramıyorlardı. Bir attılar vurgun, yemin ediyorum 4-5 tane kırdılar aynı anda. Aha Thor oldum. Çekil. Çakıl. Bir bakayım. Çakıl. Şuradan. Lan oğlum ya. Heh. Dur. Ya atamıyorum. Çekil. Thor oldum Thor. Öf. Yıktım. Çekil. Lan oğlum ya. Oğlum bu bölüm niye zorladı beni? Tutamıyorum. Ölüyorum. <coughs> Ölün. Allah Allah. Çıldıracağım ha. Thor oldum. Bom. Tamam, görüşürüz. Bu bölüm video burada biter. Yes. Arkadaşlar hala aranızda videoyu beğenmeyen varsa beğensin şu anda. Beğenirse çok sevinirim. Daha fazla mobil oyun için videoyu beğenmeyi unutmayın. Sinirleniyorum bak. Ya daha doğrusu sinirlenme sebebim adamları vuramıyorum diye. Videoyu beğenirseniz adamsınız. Siz bir daha bir ölün bakayım. <laughs> Adamlar oyun boyunca oynayamadı bak. Öldürdüm tamam mı Thor şeyiyle. Geri geldiler. Sonra tekrar öldürdüm. Evet. Hadi son bir tur daha oynayalım. Bunda desert çöl. Çöl haritasına geldik. Hadi bakalım. Bir kere de çöl haritasında oynayalım canım. Hop şuradan. Tamam. Oo, hepsini kırdım. İki tanesini kırdım en azından. Hepsini değil de. Hop. Ben bir Thor olayım da sana göstereceğim. Şimdi benim 6 bomba vur diye bir ödülüm vardı.
Kendi base'imdeki bombayı vursam ne olur? Adam salak ya. Önüme önüme geldi, ben atıverdim direkt. Final. Siyahlar. Siyahlar çok havalı değil mi Fako? Bizim karakterimizin adı Fako'ydu değil mi? Fako. Karakterler çok güzel değil mi? Ya siyahlar. Ama ikisini de aynı anda kırdım. Çat. Bak sağ gösterip sol vuracağım arkadaşlar. İyi izleyin. Hop. Oh. Öf. <laughs> Kır orayı. Thor. Orayı. Thor orayı kırmadan gelme diyecektim. Thor geri geldi. Yani Thor'un çekici, Thor diyorum da anlıyorsunuz değil mi? Thor'un çekici yani. Geri zekalı. <laughs> Geri zekalı. Fako. Kazandık Fako. Fako Lucky Box'ı bize açtırmıyorlar Fako. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım bir tur daha oynayalım Fako. Fakocuğum. Şimdi şuradan atalım. Ona bu sefer hareket ediyorlar bak. Öl. Oo! <laughs> Çok güzel olmadı mı? Bence müthiş oldu. Oha. Bir araba adam var burada kardeşim. Bu ne ya? Benim dengim, Fako'nun dengi 6 kişi mi şimdi? Dağılın lan. Dur almayacağım onu. O 80-80 vursun bak. Nasıl? 1500 milyar IQ bak. Oyunu şu an buga soktum yüksek ihtimal. Yok lan olmuyormuş. <laughs> Oyun daha benden daha zeki oyun. Ben 1500, oyun 2000 IQ. Oğlum bunlar bu ne ya? Geçmiyor ki oğlum. İlla Thor olmam lazım benim bunlardan geçirmek için. Çünkü 15 kişiler 15 kişiler tamam mı? Bunlar barikat sur gibi diziliyorlar önüme, atamıyorum. Ha gelin bakalım. Ne yapıyorsunuz şimdi? Bir dizilin bakalım önüme. Görüşürüz. Bence çok havalıydı ha. Bence çok güzeldi. Fako 6 kişiyi yendim Fako. Neyse arkadaşlar bu kadar yeter. Bence güzel bir videoydu. <laughs> Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar ben şimdi kaçıyorum. Zaten hastayım. Bir an önce gidip videoyu editlemem gerekiyor. Her neyse siz oralara hiç girmeyin zaten. Oralara girerseniz çıkamazsınız. <coughs> Aşağıda iki tane video çıktı. Onları da izlemediyseniz şu anda tıklayıp gitmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben dediğim gibi şu anda gidiyorum ama siz aşağıdaki videoları izlemeye devam edin. Aranızda hala videonun sonuna kadar gelip kanalıma abone olmayanlar varsa şuradan kısa bir şekilde kanalıma abone olabilirler. Abone olanlar adamdır. Zaten kanalıma aboneyseniz de videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız, onlarla birlikte izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ben gidiyorum. Siz aşağıdaki videoları izlemeye devam edin. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.